Sürpriz mi, sürpriz mi? <laughs> Ne yazık ki sıklıkla kullanılan bu sözcük P'nin önündeki R atılarak sürpriz biçiminde söyleniyor. Üstelik bu yanlışı yabancı dil bilenler de yapıyor. O zaman şaşkınlığım ikiye katlanıyor. Canım bir sürü R var. Birini atsak ne olur ki diye düşünerek mi sürpriz deniyor acaba? Hiç sanmıyorum. Ama bu özensizliğe de bir anlam vermek olanaksız. Dilimize Fransızcadan girmiş. Hiç beklenmediği için insanı şaşırtarak sevindiren ya da üzüntüsüne yol açan olay. Yarınki maçta lidere bir sürpriz yapabiliriz. Sürpriz değil, sürpriz yapmak istiyorlar lidere. Türk Dil Kurumu karşılık olarak şaşırtı sözcüğünü öneriyor. Umarım benimsenir. Hayatınızın tatlı sürprizlerle renklenmesi dileğiyle iyi günler.